Jet al da şu bizim çocuk şey alsın. Cypher alsın. <laughs>
Sorun sorun.
Koptum amına koyayım.
Evet. Savaş nerede?
Kaç alıyorsun? Kaç alıyorsun? Gel bir test. Gel bir test.
Ya bir dakika, o zaman ekran kartlarını eşitlememiz için benim MSI'yi kapatıp 4-3 almam lazım, bekle.
Bekle. 600 alıyorum ben şu an.
Nerede? Nerede?
Burada. 600.
600, 700.
Bakayım çık çık, nasıl?
700.
Nasıl?
710.
Bir şeylerim kapalı. Bir şeylerim kapalı.
Ben dur dur.
Hello guys.
Ayarlarımı eski haline getirmem lazım.
600 bende. Niye böyle?
Yat yat. 1050 Ti.
One shower.
Two lamp.
Bitti.
Two lamp.
Kafadan.
Reyna shower.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Bir düşman kaldı.
Lamp. Lamp lamp.
Ayakta kalan son oyuncu.
1 HP, 1 HP, 1 HP.
Nice, well played.
Lamp diyorum. Şeye bakıyor ya.
Ama Emir flash'ı kestin mi?
He has time.
Oğlum ben bu skye'ı yapıyorum lan Emir. Bakayım.
Kanka ellerime baksana, şu ellerin güzelliğine bak.
Dur bir dakika, dur bir zoom <laughs> yapacağım, dur.
Var mı var mı var mı?
Hadi Naş.
Mezarda.
Bak.
Bekle ben bir bakayım şununla şuraya. Left side. Hamama kesen oç. Bu ne oğlum, ok geliyor. Ne yapıyorsun Emir?
Kontağındayım.
<laughs> Saldım.
Bir düşman kaldı.
Oo, korkma.
Long'tan mı giriyorlar?
Hı hı. Ananın amı.
Nasıl lan?
Oh, bro.
Planting inside, inside.
Ya. Long'a gideceğim ben.
Spike yerleştirildi.
Temizlendi.
Sova 1 HP.
You can flash out this guy.
Şahin uçtu.
Bir düşman kaldı.
I'm defusing.
Nice.
Nice.
İyi.
Şahin
Nice.
yeter.
Sure.
Ya ben de vurayım, ben de vurayım, ben de vurayım, ben de vurayım.
Spike A'da
Ben de vurayım.
Let's go, well played.
Şahin
That's what shower slash shower.
Shower probably.
tertemiz.
Yeah, well played, boy.
Nice.
Turkish oranı çocuğu.
Reyna jumped down the side.
Fourth side, fourth side.
Şahin kör oldu.
Reyna's low.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya.
Oh be.
Yok mu?
Peekleme peekleme.
Eğlenmeye hazır mıyız?
One short low HP. One HP. Short right side. Neydi not?
Dolduruyorum.
He was 1 HP. Wait wait, I have a dog. Bring
Maybe they can rest shower.
Emir orada bir şeyler yaşanıyor mu?
Şahin uçtu.
They probably saved operator.
Lan mermim bitmiş.
Mevta, B'de düşmanlar var.
Planting.
Şahin uçtu.
Five guys out.
Yerleştirildi.
Çekilin yolumdan. Gömüldü. Dostlarımı yok edemezsin.
Bir düşman.
Last one the box.
Ayakta kalan son oyuncu.
Fuck. Emir şu dipte.
Arkandayım
Görevin daha bitmedi.
Nerede?
Şu işaretimde bak. Oradaydı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya pikliyor amına.
He has ult.
Çanta yolda.
Öldü öldü. Hala aynı yerde ya.
Yeah, I heard behind the wall.
NT.
Maybe counter wall.
I'm dead.
Kuka var mı?
Say, Sky, why don't you?
İş tamam.
Ya siktir ya. Two more.
Bizim bu jet niye operatörle etmiş istiyor kanka?
I called twice and you.
Emir bana seri Guardian. Bakayım param. Yetiyor param. Guardian Guardian. Neredesin oğlum? Ha, tamam B tutalım ikimiz. Longa beklesene.
Ay, silah bul. Silah bul.
Aa nerede? Aa.
<laughs> Bul bak.
Aa nerede? Aa. Aha nice lan.
Spike B'de düştü.
Silver hookah.
Ayakta kalan
Nice.
Oh my.
son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Bir ok kır amına. Ha, tamam bu da olur.
Spike yerleştirildi.
Benim duvarın güzelliği. Is no armor. Armor yok.
Ben şu sana tüpün içine şey atarım.
Backseat'e attı.
Backseat'e.
Well played.
Nice.
Bugün win day oğlum.
Bu maç gitti kanka 13-10.
Alın paçalarını aşağı.
Bu maç direkt bitti bu arada.
Tuttu.
Can you heal?
İyileştir ekibin.
Ha öldü lan enayi.
Wait, wait.
Spike düştü.
Freeze, freeze. Go slow, go slow.
Ya Allah'ım, Lamps. Kimse bakmıyor mu kanka bak.
No one is holding?
Sikeceğim ya. Guys, no one holding lamps.
I have judge.
What the fuck?
Please.
Ya ne yaparsanız yapın, ben bittim kanka. Kaç vurdum? 14. 16 vururum. Maçı kazanırsak kazanırız. Daha da vurma. Bitti kanka benim için maç.
They will push A.
Bekle dur kanka. I gonna push with flash.
Dolduruyorum. Şahin uçtu. Kör oldu. Şahin uçtu.
Backside.
Düşman
Ne yapıyor oğlum?
Oğlum ne yaptın lan?
Utku Jet'in çıkışı gördün.
Süper.
Nobody's.
Kanka 16 vurdum. Daha da vurmam.
I ate his life.
Benim moralim bozuldu çünkü.
Go B again.
O zaman
Benim moralim bozuldu. Oo, yavaş yavaş yavaş.
Brim, you wanna play Vent?
Hadi çık. Gözlerim yoruldu aynı yere bakmaktan. Çık hadi.
Nice elbow.
Long maybe one.
One long.
Oh my god. Fuck.
one long, one window, one elbow. Window, elbow.
Dolduruyorum.
Kanka ne oluyor amına koyayım ya.
Bir düşman kaldı.
Onun amı.
Half HP.
Hookah, hookah.
Utku heal atamıyorum.
Oh, Sky, you're dead, bro. He's dead too, though.
Ben de öldüm.
Anla ki.
Spike yerinde.
Ya ananı sikerim.
One hook up. He's dead.
You have ult.
Bunun da mermisi yok. Ananı sikeyim.
Aa, Emir öleceksin, Emir öleceksin, Emir öleceksin.
Nice. Two more.
Two city. Two up, two up.
Two operatör. Oğlum iki operatör oynamak ne amına koyayım ya.
Bir düşman kaldı.
One more.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam, hiç düşünmez bunu.
Yeah, you want it easy.
Nice.
Ben long geleceğim seninle. Sen de long oynamak zevkli. Daha bana onu ver, bana onu ver, bana onu ver, bana. Çabuk.
Biri bunu alabilir mi? Yardımcı olun hadi.
Param yok.
Bye bye. Ya Emir seni ananı aptal bu çocuk ya. Amına kodumun malı ya. Git önden, git önden, seni flashlayayım.
<laughs>
Av vakti.
He hits me, no.
Dur dur. Aa git o kadar var, silah var o kadar.
He's backside.
Ya ananın var silah ya.
O kadar silah.
Çanta yolda.
My game is lagging so hard, bro.
1 HP bro.
Çekti.
Oh fuck arrow.
Utku.
GP.
Gel buraya anısı.
İçeri kurdum, içeri içeri.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir kanka. <laughs> Niye sövdün bana ya yine?
Can atıyordum sana çünkü. Gel, kaçtın içeriye.
Teleport var. Ne yapacağım?
Vuracaktım ben onu kanka. Sana açısı yok ki oradan. Kolunu molunu görüyor sadece. Dönerdin arkanı kalırdın, vururdum ben onu.
Söyle bro.
Sen hiç bana güvenmiyorsun.
Eskiden olsa gider buraya kurarsın amına koyayım. <laughs> Sen vurursun dersin. Sen gidersin buraya kurarsın.
Öf bitsin şu maç ya. Trolleme de.
Try to kill Sage.
Sage'i yarraydık.
Evet. Ya Raydıgo Sage ölecek.
Silah almayı unuttum.
She walled off.
Senin ananı sikeyim. Hiçbir şey almamış bir de.
Up, up, up. Rain up.
Ya Utku!
İzci yok edildi.
Two there.
He jumped down from the wall.
Maybe counter wall?
Sure, wait, wait, come bro.
Two
Benim come here.
Come on.
pushing, two pushing. They know, they know.
Go, go. Oh my god.
Spike A'da düştü.
Just go and wall it off, plant, easy.
İyi denemeydi.
Revive'ın var. Adama heal...
Yayın var da.
Ha, atamazsın.
Nice, well played. You have side now, full control.
Adama heal at.
Atamıyorum.
Atarsın şu an.
Atamıyorum.
Atarsın şu an.
You can rush me, you can rush me fast.
Resin var, haberin olsun.
Sage.
Bir düşman kaldı.
Nasıl restleyeceğim?
At kanka at. Bak X'e basıyorsun, sol tık kanka. Helal!
Ben duvarın arkasında kaldı sandım bro.
I looked away for a second, he's lamps.
He's low HP. Nice.
Utku Eko kaldın, eli kazandın.
Let's go, guys, GG's. Well played.
Saldıranlar kazandı.
Thanks for game. Eline sağlık kanka. Bak Emir bak, erkek adam dedim benim gibi 16'dan fazla vurmaz.
Elinize sağlık.
16 vuracağım dedim, fazlasını vurmadım.
Amcaya bak silah çekmiyor bana trollüyorsun diyor ya.
Kanka info veriyordum. Sıralamama bak, neden çekmediğimi anlayacaksın.